Büyük İskender, Doğu ve Batı'yı fethederek dünyanın büyük bir kısmına hakim oldu. Helen uygarlığı ona adını verdi. Helenizm felsefesi Doğu ve Batı kültürlerinin birleşimiyle oluştu. Büyük İskender, tarihin en başarılı komutanlarından biri olarak kabul edilir. Büyük İskender, otuz iki yaşında hayatını kaybetti. İlginç ölüm serüveni burada başlar. Cenazesi İskenderiye'ye altı gün sonra götürüldü. Ancak cesedi hiçbir tepki vermedi, çürümedi ve vücut ısısı düşmedi. Araştırmalar, Büyük İskender'in aslında canlı olduğunu ama bir hastalık yüzünden tamamen felç olduğunu ortaya koydu. Hastalığı, ortamda olan her şeyin farkında olmasına olanak tanıyordu ama hiç tepki veremiyordu.